Ne yaşandı oğlum az önce? Öfer neyse. Efendim Esilam. Ne? Kanıtın var mı? Team Askim sağ ol. Bunca zaman aptal yerine konulmuşum zaten.
Şarj cihazını ver lan köle.
Ya abi git ya.
Pua haca haca ağlıyor muhak.
Abi git.
Sarcı verse.
Özürlemk. Neyse Roblox'a gireyim. Bizimkiler moralimi düzeltirler umarım. Heh, laptopum buradaymış. Buradan girim. Lan gruba normus ak.
Ee, söyledim de.
Size de merhaba.
Bir face reveal yapında kimsiniz anlayak doğru düzgün.
Esilay'ım askim ben.
Evet, düşündüğün gibi benim kardeşim olan Esila.
Şey ben de Aras tanıştığıma memnun oldum bu ben.
Lan Aras.
Noldu.
Senin canın arkadaşın Ömer var ya, aldattı beni.
Yenge.
Ömer kim Ecrin?
Sevgilim de önceden beni aldatmadan önce.
Bu itti onun arkı mı?
Şey Ömer'im ben çocukluk arkayım ama biz üç buçuk aydır konuşmuyoruz o hayırsızla zaten daha konuşmam.
Sakin Ecrin'e bulaşma, uzak dur ondan, duydun mu?
T M zaten sıkıntı çıkaracak bir tip değilim, oturuyorum işte.
Ee, biraz fazla gerildik. Şimdi sakin olalım, tanıştığımıza göre iyi bir grup oluruz umarım.
Hadi M L K'ye girelim.
Bence de askiyim.
Esila ve Ekran hari, hepsi girer.
Baliyim sen niye girmedin?
Asıl sen niye girmedin, en sevdiğin oyun üstelik.
Olanlar kafama takıldı, moralim de yok zaten.
Benim senin eve gelmemi ister misin balım?
Yok balım sağ ol, teşekkür ederim.
Yok, benim içim rahat etmeyecek, geliyorum.
Of ya, kız boşuna yorulacak benim yüzümden. İnşallah. Niye herkes bugün odaya böyle giriyor?
Balım ya sevinmedin mi beni görünce?
Sevindim sevinmesine de korktum ondan.
H T M.
Birkaç saat, muhabbet ederler, dedikodu yaparlar.
Pua haca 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 neyse neyse çok iyi geldin bana askim, çok seviyorum seni. Dün tanıştık ama iyi ki tanışmışız.
Evet balım, iyi ki ben de seni çok seviyorum.
Nabiyonuz la bücürler.
Sen gelene kadar iyiydik abicim, ne oldu gene?
Bizimkiler balayına Antalya'ya gidiyorlarmış, haber vermemi istediler.
İyi Çem.
Ben akşama yokum, haberiniz olsun, Mertlere gideceğim.
Mert kim oğlum?
Okuldan tanışırsınız sonra, yaz olduğu için en geç okul açıldığında tanışırsınız, neyse ben kaçtım, bye.
P T six.